Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Banana Eats oynayacağız. Banana adamlar olacağız, muz adamlar olacağız. Peki muz adam olmayı becereceğiz mi? Ya da o muz adam olan kişiden kaçabileceğiz mi? Hepsi bu videoda. Yani ilerisinde göreceğiz. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu kişi niye yanımda durmuş? Anlamadım şu an. Evet, insanlar isteyen dört kişi kaçıyormuş. Bunda da şöyle bir özellik var. Herhalde birini yersek otuz saniye geriye mi gidiyor, zaman mı azalıyor? Yoksa çalıyor mu bilmiyorum. Eğer o kişi tam anlamadığımdan yapamıyorum. Ha, birisini öldür diye on beş saniye geldi. Yani böyle bir oyun. Şimdi kişi istiyor. Bir de bu oyunda üç canımız oluyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Banana Eats oynayacağız.
Tipe bak şunun ya.
Banana adamlar olacağız, muz adamlar olacağız.
Ama muz çok kötü öldürüyor cidden.
Peki muz adam olmayı becereceğiz mi? Ya da o muz adam olan kişiden kaçabileceğiz mi?
Ben rahat katıldım.
Hepsi bu videoda.
Ay saklan.
Yani ilerisinde göreceğiz.
Ya ben nasıl oynayacağım? Şöyle yapalım tabii ki de.
Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu kişi niye yanımda durmuş? Anlamadım şu an. Aa, muz gelme abim, gelme ablam, abim, abim. Aa, bir tane canımız gitti. Kaç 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 kaç.
Evet, şöyle duvarları falan.
Saklanalım. İnsanlar isteyen dört kişi kaçıyormuş.
Aa,
Bunda da şöyle bir özellik var. Herhalde birini yersek otuz saniye geriye mi gidiyor, zaman mı azalıyor?
son canımız kaldı. Şimdi birazdan öleceğiz. Bunu görmek istemezsiniz.
Yoksa çalıyor mu bilmiyorum. Eğer o kişiyi tam anlamadığımdan yapamıyorum. Ha, birisini öldür diye on beş saniye geldi. Yani böyle bir oyun. Şimdi kişi istiyor. Bir de bu oyunda üç canımız oluyor. Adam oradan mı geliyor abi? Aa.
Yiyişe bak ya. Tipe bak şu muzun ya. Ama muz çok kötü öldürüyor gibi sanki.
Evet.
Şu tipe
Önce ne güzel katılmıştım oyuna.
Can
Bir daha istesem katılabilir miyim? Hayır.
katıldım.
Bunlar kalmış.
Ay saklan.
Bunlar öldürmüyor.
Ya ben nasıl oynayacağım? Şöyle yapalım tabii ki de.
Evet, evet. O yüzde on seçilme şansımız var bana olmaz.
Aa, muz gelme abim, gelme ablam, abim, abim. Aa, bakalım. Bir tane canımız gitti.
Bir tek biri kaldı. O da bakalım olacak mı?
Kaç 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 kaç. Saklanalım şöyle duvarlara falan. Aa, hayır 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 hayır. Son canımız kaldı. Şimdi birazdan öleceğiz. Bunu görmek istemezsiniz.
Adam oradan mı geliyor abi?
Evet, sadece bir kişi kalmış.
Aa!
Sekiz kişiden sadece birisi.
Aa, hayır.
Aa,
Hep çarpıp duruyorum.
yiyişe bak ya.
Evet. Önce ne güzel katılmıştım oyuna.
Şunun tipe bak. Adam korkar yani.
Bir daha istesem katılabilir miyim? Hayır.
Korkmayan adamı korkutuyor.
Bunlar kalmış. Bunlar öldürmüyor ya.
Buradaki tipe bak ya. Ya her oyunu yapıyorlar.
Evet, evet. O yüzde on seçilme şansımız var bana olmaz.
Oynadığım için on puan.
Bakalım. Bir tek biri kaldı.
Tiplere bak ya. <laughs>
O da bakalım olacak mı?
Şimdi yirmi saniye sonra seçilecek bir kere daha muz adamımız. Harita seçiliyor. Ha, biz mi seçeceğiz? Aa, burayı seçelim ne olur. <laughs> Evet, sadece bir kişi kalmış. Sekiz kişiden sadece birisi. Hiç bilmediğim oyunu bitti.
Aa,
Hep çarpıp duruyorum.
Şunun tipe bak, adam korkar yani.
Şimdi bir yerlere saklanalım.
Korkmayan adamı korkutur.
Bura çok buradaki tipe bak sen.
Tamam bu yana. Gerçekten her oyunu yapıyorlar. Oynadığım için on puan. Tiplere bak ya. <laughs> Şimdi yirmi saniye sonra seçilecek bir kere daha muz adamımız. O muz adama bak. <laughs> Kirli gibi çürümüş gibi geldi. Şuraya hemen girelim. Hop. Buralara bir yerlere saklanalım. Hayır daha seçiliyor. Ha biz mi seçelim? Aa burayı seçelim ne olur. Saklanacak yer yok.
<laughs>
Bu ne? Hiç bilmediğim yeri girdim. Puzzle yaparken dikkat etsem oyunda öğrenemedik gibi. Burayı nasıl gidiyoruz anlamadım da. Şimdi bir yerlere saklanalım. Bura çok hemen bulamam. Gerçekten anlayamıyorum. Ne oluyor? Herkes buraya geliyor. Ay, şunun içine gir. Oo, muz adama bak. <laughs> Kirli gibi çürümüş gibi geldi.
Şöyle bakın, hiç kimse yokmuş.
Oo ben. Şuraya hemen girelim.
<laughs>
Oo, öyle. Buralara bir yerlere saklanalım.
Bakın bu sefer kazanalım.
Buraya da saklanmak iyi mi bilmiyorum.
Saklanacak yer yok.
Adam yok mu? Bu ne? İçinden geçiliyor. Bunların içinden. Puzzle yaparken dikkat etsem oyunda öğrenemedik gibi. Dolaba saklanayım. Burayı nasıl döndürüyoruz anlamadım da.
Gelsin anlayamıyorum. Ne oluyor? Herkes buraya geliyor. Ay, şunun içine gir. İki dakika var. Şöyle bakın, hiç kimse yokmuş gibi.
Bu seferki adam iyi oynayamaz.
Oo ben. Biz muz olmayalım zaten.
<laughs> Öyle.
Muz olup ne yapacağız ki biz? Bakın bu sefer kazanalım.
Saklanınca insan sıkılıyor.
Buraya da saklanmak iyi mi bilemedim.
Şöyle bir bakalım perdenin arkasında. Adam yok mu?
Perde açılıyor. İçinden geçiliyor.
Ben yokum ki, ben yokum ki.
Bundan içinden. Hayır. Dolaba saklanayım.
Aa!
Adam biliyor işini. Anneciğim. Saklanalım ben. İki dakika var. Bu seferki adam iyi oynayamadı. Biz muz olmayalım zaten. Muz olup ne yapacağız ki biz?
Evet, hadi. Hadi.
Pastacı, pastacı. Saklanınca insan sıkılıyor.
Zaman zaman artıyor, artmasam ne olur?
Şöyle bir bakalım perdenin arkasından.
Bunlar kadın mı?
Perde açılıyor. Ben yokum ki, ben yokum ki. Hayır. Al işte. Nereden kaçırıyor?
Aa!
Adam biliyor işini.
Daha ben oynamıyorum.
Aha, kaçma yerine gitmiştik artık. Anneciğim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer istek oyun önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Saklanalım bence. Evet, hadi. Hadi. Pastacı, pastacı. Zaman zaman artıyor, artmasan ne var? Bunlar fazla mı ya? Tabii ki de. Nereden kaçırıyor? Daha ben oyunu anlayamamışım. Aha, kaçma yerine gitmiştir herkes. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer istek oyun önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.